Neden iftar davetleri verilir? İslam misafirperverliğe önem veren, birlikte olmaya, birlikte bulunmaya, aynı sofraya oturmaya önem veren bir din. Hazreti Peygamber bu konuda şöyle demiş. Kimin yanında iki kişilik yemek varsa üçüncüyü çağırsın. Kimin dört kişilik yemeği varsa beşinciyi, altıncıyı çağırsın. Kur'an'da Hazreti İbrahim Peygamber'in misafirperverliği anlatılır, onun cömertliği anlatılır ve hatta bu dilimize Halil İbrahim sofrası olarak geçmiş. Dolayısıyla misafirperverlik İslam kültüründe çok önemli. Tabii Türk kültüründe de misafirperverlik ayrı bir önem taşıyor. Dede Korkut hikayelerinde görüyoruz. Evine misafir davet etmeyen kişinin hayatının iyi geçmeyeceği, yeterince misafir ağırlamayan bir Hakan'ın kutlu ve mutlu olamayacağına dair ifadeler var. Dolayısıyla hem Türk kültüründe hem İslam kültüründe misafirperverlik çok önemli olduğu için bu Ramazan'da en üst noktasına ulaşıyor. Tabii bu herkesin bayram ettiği bir zaman, neşelendiği bir zaman iftar davetleri karşılıklı olabiliyor. Tanınmayan insanlara verilebiliyor. Hakanlar, emirler, sultanlar büyük ölçekli iftar davetleri verebiliyorlar. Buradaki temel kriter Türkçedeki tanrı misafiri kavramı. İftar sofrasına oturmak için mutlak suretle tanışık olmak bile gerekmiyor. İftar ikramının en önemli araçlarından bir tanesi de aşhaneler, yani günümüz ifadesiyle aşevleri. Bunlar vakıflar tarafından insanların yemek yiyebilmesi, yaşlıların, yolcuların, hastaların, fakirlerin yemek yiyebilmesi için kurulmuş büyük organizasyonlar. Aşevleri 12. yüzyılda Bağdat'ta görüyoruz, belirli dönemlerde görüyoruz. Ama bunun en kalıcı ve sürekli hale geldiği ortam Osmanlı coğrafyası. Osmanlı coğrafyasında klasik dönemde 200'e yakın, imparatorluk genelinde 200'e yakın büyük aşhane biliniyor. Burada her gün 4-5 bin kişi yemek yiyor. Bugünün sayıları için çok bir şey ifade etmeyebilir ama o zaman 4-5 bin kişinin aynı anda yemek yemesi çok önemli bir konu. Tabii bunların sürekli olması, sürekli açık kalması, Nitelikli yemek sunabilmesi için ciddi bir bağışta bulunulması gerekiyor. Bu bağışı da genellikle hanedan mensupları, işte yüksek vezirler, ulema karşılıyor. Osmanlı aşevlerinin kapılarında genellikle şu ayet yazardı. Size sırf Allah rızası için yemek yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Yani teşekkür dahi beklemeyen, tamamen Allah rızası için yapılan bir hizmet bu aşevleri, aşhaneler. Tabii Ramazan iftar davetleri deyince meselenin bir de toplumsal hatta politik tarafı var. O da bir tür halkla ilişkiler dönemi Ramazan iftarları. Padişah'tan başlayarak en yukarıdan aşağıya doğru insanların birbirini görevleri doğrultusunda iftara davet ettiği bir süreç bu. Tabii padişahın sofrasına oturabilmek çok ciddi bir saygınlık, prestij göstergesi. Aynı şekilde büyük paşaların, vezirlerin sofrasına gitmek de böyle. Dolayısıyla Ramazan toplumdaki iletişimin, ilişkilerin canlandığı bir dönem. Bunun da en büyük aracı iftar davetleri. Ama ister büyük olsun, ister küçük olsun, ister küçük tekkelerde, dergahlarda olsun, ister Topkapı Sarayı'nda olsun, hepsinin ortak tarafı insanları iftar sofrasının etrafında buluşturmak.